Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Anın amı. Ha? Bana çay koy çay. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Geldin siktin beni ama. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Neyi çekiyorsun lan? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin.
Yes, okay. Alright. Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada 24. ayet. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Erkekler. Kadınlar. Bravo. Ayağına nazar değmesin. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Hadi abi. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Ha, hani şey var şey. Neyi var? Ha, bir de bunun şeyi var. Oğlum şey ne? Ha, şey süre bitti ya. Aman kodumun malı ya. Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben. Halim çay ver çay.
Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Ben ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatırım. Ne oluyor? Amına koyayım yavaş lan.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş.
Bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani kadrosu var. Doğal olarak özelliği işliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesi
Ha, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Cinayeti işleyen AD ve SB, görgü tanığı CL ve MT'ye, bu nasıl haber kimse belli değil AMK. Hocam not alıyorum, tekrar söyler misiniz? Ananın amı be, sikerim böyle dersin. Lan! Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya.
Lan İbo!
Hey! Lan çalışın.
Alçı nerede kaldı lan?
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Çorum hayvan.
Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'ın kralı falan demişler abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yok yani abarttılar iyice.
Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç hadi aç.
Hayır yemeyeceğim. Ya Allah aşkına yine mi Batman ya?
Yo.
Ya bir bitmedin ya. İyi akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sıcak gelişmeler var Türkiye'de.
Sonunda kaçırdık. Düşleri bizde. Dökemiyor mu?
Bize ne amına koyayım?
Ananı sikeyim. Kardeşim sen ister misin?
Sıtarım kardeşim. Sesin de Haluk Bilginer'e benziyor.
La bir siktir amına koyayım. Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmem.
Louis, Louis, mom, mom, mami, mami. Hayır.
Çocuğuyor, çocuğuyor, çocuğuyor. Her yolu denedim bitmiyor.
Oğlum bu ne, Apache gibi olmuşsun.
Harbi mi? Bir saniye hemen hallediyorum. Hazırım abi, gidelim.
Hakan yeni saçın nasıl olmuş, beğendin mi?
Canım harika olmuş ya, dur like'layayım.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne amına koyayım?
Makine kafa. Muhallebi kafa. Çıplak kafa. <laughs> Çal keke çal.
Cocusa da öldürmez, cehenneme döndürmez. Aman biterse bitsin be, çok da sikimdeydi yani. Nasıl yaşayacağım lan ben onsuz? <laughs> Melis çok kilo aldın, ekmeği kessen diyorum artık.
Evet ya, haklısın.
Bir kere de peki anneciğim de. Nerede çıkardıysan oradadır. İçeride pis pis şeylere para veriyorsun ya. Gece yatmak bilmezsin, sabah kalkmak bilmezsin. Anne sen mi geldin? Nerede ki? Anne olunca anlar.
Türkiye'nin en iyi yabancı müzik radyosuna güne bomba gibi bir şarkıyla devam ediyoruz.
Bence dünyanın en iyi bilgisayarı sensin.
Cocumuyor ama.
Adamsın ya. Abi lütfen artık cocusun ya.
Hakan Hepcan'ı aldım. Hakan Hepcan benim.
Ne tarafa?
Abi Cocumuyor tarafına gideceğim ben.
Karşıda mı orası?
Anne!
Ne yaptın be Hakan? Yapma be.
Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. En azından ben milleti açıp oramı buramı göstermedim yani.
Ulan seni orospuların
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde.
Takip edeni takip ederim. Bana gel, hemen takipleşelim. Hızlı takip. Sevimli takip. Takip. Yanıma gelsene. Sımsıcak geceler, ateşli dakikalar. Seni bekliyorum.
Hakan iyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi misin?
İyiyim ya.
Hakan.
Amına koyacağım bak onu bak. Amına koyacağım.
Hadi canım, içmeyecek misin?
E hadi bir tek içeyim bari. Gecenin sonu. Ne kadar zulmetsen.
Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun ben
Aday bile değildiniz.
Erkut, bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi?
Tabii. Al amına koyayım.
Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu?
We've got the power to be one. Aşkım tamam sevgilim. Bana gelsene. Hasta mısın?
70 bin keyfi. Cocumuyor.
Bir bitmediniz amına Merhaba ben Tarkan.
Aynen bir bitmedin amına.
O da benim gibi götü karamelli, serserim deli dolu. Merhaba ben Tarkan. Yanarım sanal bebeklerime yanarım. Yürü bakayım, yürü bakayım. Yürü koçum benim. Dön bakayım bana. Aslanım benim be koç.
İşte aklımızda doldu. Doldu. Yapma.
Hakan Bey cocumuyormuş.
Esta Jojo.
Signo esta cocumuyor.
Eskisi kadar cocumuyormuş.
Korkma. Kimse görmedi bizi.
Allah dediğin gibidir.
Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
Çorap. Çorap.
Alo, Bursa ne haber? Bizim akşam Serdar varmış Sole'de. Ha, Berkcan alacak bizi yapma evden. Ha, Berkcan'ım bitiyorum ya. Birader bu Batman dövmesi mi? Evet. Bitmediniz anladım. Çocuğum ya ama. Çocuğum ama geldi hanım. Çocuğum ya ama. Çocuğum yalarımız var. Abi bu şarkı baydı ya, değiştir.
Biliyor abi.
Has siktir onu. Abi çocuğumu ya. Alo Buse, kızım Berkcan'ın babası iflas etmiş. Aynen tipsizin tekil ya mal.
Bak beni çekme. Lütfen. Çekme Hakan.
50.000 keyfi. Amcana sakso çek. Oh my god. Şu güzel ortamı bok et. Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim. Karşınızda Ziya Türk Beykoz yürüyüşü.
Yüzünde en sahici gülümseme. Onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
Hello sir.
Hello.
Say Cocumuyor ama.
Cücü ama?
Abi Vine'dan kız düşüyor mu ya?
Abi tabii ki de ya. Ali Sami iyi akşamlar. Fenerbahçe 1, Rüştü 2, Hacı. Bana kalktı.
Oha, Justin Bieber.
Hello. Gece bahçede onları gördüm.
Kimleri?
Ha kanka kızla. Ziya'yı. Bihter.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Ziya Cem seni sordu. Profiterol. Of eve yine yalnız dönüyorum ya. Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Ha, ha. 1, 2, 3. Yapsana lan. Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi?
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Bir hastanede konuşturmayın.
I'm at Cadde Midpoint W/26 others. Merhaba, ben Emre Altuğ.
Hoşçakalın.
Tabii tabii alıyoruz ihaleyi. 72 trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı?
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.
Hayır Melis öyle sen eve gittin yani. Bravo, alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani, bravo. Hayır biliyorsun ya, sinir oluyorum orospuya. Ya şimdi saçmalama. Emre benim çocukluk arkadaşım, yıllar biz onun aynı yatakta falan uyuyoruz ya, hiçbir şey olmaz yani. Sen kıskandın mı beni? Kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım. Pardon, o içtiğiniz Cocumuyor mu acaba?
Anan.
Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Ben seni televizyonda geliyor.
Kime? Hayır! Oh. Teyze, Cocumuyor Sokak ne tarafta biliyor musun acaba?
Neresi yavrum?
Cocumuyor Sokak.
Vallahi onu bilmiyorum evladım. Şuradan bir sor.
Şimdi sizlere fakir WhatsApp'ı taklidi yapacağım.
Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım?
Ziya! Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz? Ben şimdi burada olsan boynundan öperdim mesela.